Okulda eşitler arası zulüm, akran zorbalığı. Akran zorbalığı, cinsiyet, ırk, din veya yetkinlik sağlama gerekçesiyle yaş ya da fiziksel güç olarak daha güçsüz çocuklara yetişkinlerce uygulanan bilinçli, tekrarlanan fiziksel, sözel veya duygusal şiddet olaylarının genel adı. Zorbalığın üç yaşa kadar inebildiği günümüzde araştırmalar, mağdurların da zamanla zorbaya dönüştüğünü gösteriyor. Erkek çocuklar fiziksel zorbalık uygularken kız çocuklar daha çok sosyal zorbalığa maruz kalıyor. Derin Maarif dergisinden Canan Güleç'in incelemesinde okul öncesinde görülen zorbalık orta ve lise yıllarında görece azalıyor fakat mağdurlar üzerindeki etkileri yıllarca sürüyor. Zorbalar kurbanlarını en fazla vakit geçirdiği ve çok en çok tanıdığı çocuklardan seçiyor. Kaynaştırma sınıfları zorbalık mağdurlarıyla dolu ve buna karşı tedbir almak gerekiyor. Öncelikle okul yönetimlerinin farkındalığı şart ve zorba gözlemcileri görevlendirmek zorundalar. Güçsüz zulüm okullarda artıyor. Fransa'da mesela bununla ilgili yasa getirilmeye çalışılıyor çünkü bütün dünyada böyle bir tırmanış var. Bir, belki de sizin çocuğunuz zorbadır. İki, ya da zorba mağdurudur. Üç, dikkat edin. Dört, akran zorbalığı artmış durumda ve beş, veli, okul yöneticisi, öğretmen radarında olmalı zorbalar. Ve sorum şu, çocuğunuz zorba mı?